Talip.
Mesleğimizin başlangıcında beraber çalışmıştık birkaç sene Anadolu Ajansı'nda.
Evet.
Dolayısıyla yeniden bir yayında buluşmak hakikaten biraz ilginç oldu benim için.
Evet.
<laughs> Şahane. Vesile olmak da güzel oldu benim için de o zaman. Kendime de pay çıkartayım, öyle söyleyeyim.
Evet.
Şimdi biz Talip Aktaş'la enflasyonu konuştuk. Geçen haftadan kalan aslında en kritik başlığımız buydu yurt içinde baktığımız zaman. Hem beklentilerin altına gelmesini siz nasıl değerlendirdiniz? Öte yandan gıda fiyatlarındaki artış da dünyada geride bırakıyoruz. Onu da konuştuk yine Talip Aktaş'la beraber. Enflasyon ve bize kalanlara, bize yansımaları siz nasıl okuyorsunuz?
Yani enflasyon düşüşü benim için de sürpriz oldu. Yani bu ölçüde düşüşü. Normalde 3'e yakın bir rakam beklerken yani onun neredeyse yarısı düzeyinde bir gerçekleşme oldu aylık bazda. Elbette ki piyasalara yansıması pozitif. Ama bu gelişmenin de bir aylık olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla istisna bir ay olabilir. Çünkü Temmuz ayında girdiğimizde işte elektrik zammıyla başlayan kamusal zamlar ardı ardına devam etti. Dolayısıyla en azından elektrikten 0,7 civarında bir katkı gelecek. Diğerlerine de hesaba koyduğumuz zaman en azından bu zamlarla beraber %1'in üzerinde, hatta 1,5'a yakın bir enflasyon oluşuyor. Bir de enflasyonun doğal bir şeyi var, taban bazı var. Onu da eklediğimizde yani 2'yi geçen bir enflasyonla karşılaşabiliriz Temmuz ayında. Dolayısıyla yani Haziran ayı hakikaten istisna bir ay olmuş oluyor bu açıdan. Ama bir farkındalığı da artırdı. İşte en azından bir düşüş sürecine başlarken başlangıç ayı güçlü gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla bu Temmuz'da da yıllık bazda enflasyon sert bir şekilde düşecek. Yaklaşık 10 puan. Ağustos'ta 10 puan. Yani bu gidişle 50 sınırına dayanırız herhalde Ağustos'ta. Eylül'de de 50'nin altını görürüz. Ama baz etkisiyle özellikle meydana gelen bu düşüşlerin aynı zamanda işte kur etkisi ve de işte parasal sıkılaştırma etkisiyle yaklaşık bir yıl süreyle gelecek yılın Haziran'ına kadar devam edeceği görülüyor. Haziran ayında yine geçici bir duraksama ya da hafif bir yükseliş olabilir. Ondan sonrasını artık o zamana kadar yaşayacağımız olaylar ve alınacak önlemler belirleyecek.
Ama borsaya ilişkin de sizi bulmuşken bir soru sormak istiyorum. Geçen haftayı tüm zamanların en yüksek haftalık kapanışıyla tamamladı. 22 sanıyorum halka arzı oldu bu hafta ama halka arzlarda da eskisi gibi bir talep görmüyoruz ya da işte aldığın zaman yükseliyor hemen gibi bir durum da söz konusu değil gibi. Borsa ilişkin hani enflasyon da bu durumdayken faiz indirim sürecinin ne zaman başlayacağı da soru işaretleri kururken borsaya dair yorumlarınız nelerdir?
Şimdi aslında borsayı etkileyen pozitif haber gelişmeleri var. Yani seyretilmiş olsa da bu haber akışı devam ediyor. Önümüzdeki ilk haberde işte mesela işte Türkiye'nin kredi notu konusunda 19 Temmuz'da alınacak ya da açıklanacak karar. Burada iki basamak birden artırma ihtimali de var. İşte en son zaten Türkiye'nin bu gri listeden çıkması olayı vardı. Üzerine enflasyon beklenmedik bir şekilde düştü. O eklendi. Enflasyon düşüşü devam da edecek. Dolayısıyla faizler de düşecek beraberinde ya da faiz düşme ihtimali artacak. Diyelim ki Eylül'de ya da Ekim'de, bana daha makul gelen ay Ekim ayı. Ekim ayında faizlerin düşürülmesi yoluna gidilebilir. Çünkü o tarihlerde aşağı yukarı 5 puan enflasyon faizin altına, politika faizin altına inmiş olacak. Dolayısıyla burada hükümetin tercihine de uygun olarak faiz düşürülebilir. Ama düşürülmezse de Türkiye yüksek bir reel faiz ödemeye başlar. Enflasyonu daha hızlı düşürür bu sefer. Ama muhtemelen sonbaharda bir faiz düşüşü gelebilir. Dolayısıyla şirketler için, borsa şirketleri için pozitif bir tablo, bankalar için pozitif bir tablo. Kaldı ki başka bir şeyi ben borsanın iyi değerlendirmediğini, piyasanın iyi değerlendirmediğini düşünüyorum. O da enflasyon muhasebesi. Yani deniyor ki işte enflasyon muhasebesiyle ortaya çıktı. İşte karlar ne olacağı belli olmaz, olmadı, bazı karlar değişti filan. Ama ben 500 büyük sanayi şirketinin toplam sonuçlarına baktığım zaman orada görüyorum ki şirketler sandığımız kadar borçlu değil. Ya da şirketlerin sabit yatırımları ve varlıkları enflasyon muhasebesiyle gayet yüksek düzeyde bir ayarlama yapılmış. Dolayısıyla şirketlerin öz varlığı güçlü. Hatta borçlarının üzerine çıkmış. Dolayısıyla bu şirketler yarın bir gün faiz düşürülmeye başlandığı zaman Çok rahatlıkla sistemden borçlanabilir. Bu aynı zamanda bankalar için de geçerli. Bankaların aktifleri de öyle düşünüldüğü gibi sakat değil. Batacak bir aktif pek gözükmüyor. Yani en azından 500 büyük sanayi için böyle. Ki bu da yani ciddi bir pay alıyor normal üretim ve ekonomide. Dolayısıyla bunu da yanlış değerlendirmiş ama demek ki piyasanın da bir kar realizasyonuna ihtiyacı var. Bu yabancı gibi gözüküyor. Ama yabancı olup olmadığı da tartışılabilir tabii. Geçmişte bizim borsamızda bıyıklı yabancılar tabirini çok kullanıyorduk. O bıyıklılardan da olabilir. Ama gerçek yabancılar da olabilir. Yani burada önemli değil yerli yabancı olması ama yabancı ayağından satış geliyor sanki. Ama diğer taraftan da tahvil piyasasına yabancılardan alım geliyor.
Evet.
Bu da çelişkili bir durum. Yani bir yandan bir ülkenin bir varlığına çok güçlü talep gösteriyorsunuz. İştahınız çok yüksek. Ama diğer varlığını tukaka yapıyorsunuz <laughs> sanki. Bu da çok çelişkili. Hakikaten o da
Evet,
Peki.
de <laughs> şeyi düşün.
birisi garanti, birisi garanti zaten.
Çok teşekkür ediyoruz Abdurrahman Yıldırım kıymetli
Teşekkürler Abdurrahman.
Ben teşekkür
katkılarınız için. Ağzınıza sağlık.
ederim. Çok teşekkürler.
Habertürk yazarı.
İyi yayınlar diliyoruz.